Düzce'de fabrikalarda çalışan işçilerin kurduğu Düzce İşçileri Dayanışma Derneği üyeleri, Azmi Milli Mahallesi'nde oturan Eylül Eker'in özofagus atrezisi hastası olduğunu öğrenince harekete geçti. Dernek üyeleri bir hayırseverin bağışladığı üç ton pirinci uygun fiyatlarla işçilere sattı. Eylül'ün üçüncü ameliyatı için gerekli olan on beş bin lira toplanarak daha önce bir fabrikada işçi olarak çalışan ancak işten çıkarılan babası Erkan Eker'e teslim edildi.
Yani.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Emin olabilirsin.
Ee, herkesten yani vesile olandan, e, bu işe girişenden, kalkışan herkesten Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun.
Ee, vallahi bizi mahcup ettiniz
O da o da o da o da.
Yok, mahcupluk yok.
yani.
Bir şey söyleyecek misin?
Evet, e, yanımızda olduklarını e, oldukları için hepsine çok teşekkür ederiz. E, iyi ki varlar.
İnşallah.
Düzce İşçileri Dayanışma Derneği olarak Küçük Eylül'ün e, bu durumunu öğrendikten sonra bir hafta içerisinde bir aksiyon alıp hemen e, elimizden ne geliyorsa yaptık. Yaklaşık bir on beş bin T L ihtiyaçlarını duyduk, olduğunu duyduk. E, bu parayı temin etmek için arkadaşlarımızla beraber hep beraber temin ettik ve ulaştırdık.
Peki şey midir?
İnşallah.
Yani sade bunda sınırlı kalmaz herhalde, öyle mi?
Hayır, bu hayır. Bundan sonraki Eylül'ün uzaktan takipçisi olacağız. E, bundan sonraki hayatında da e, elimizden ne geliyorsa Eylül için yapmaya devam edeceğiz.
Peki Eylül'le sınırlı kalır mı? Başka talebi olanlar?
Hayır, hayır. Biz Düzce'de, Düzce'de birçok insana ulaşmak için elimizden geleni yapacağız. Ve derneğimizi bu şekilde de güçlendirmeye çalışacağız bir yandan. Ama Düzce'deki birçok insana ulaşmak için çaba sarf edeceğiz.